Biz Bennu Ataman ile çok eskiden tanışırız. Kerem İnceoğlu ile de öyle. BinYapı ile ortak projelerimiz var.
Aşağılık herif.
Kampanyayı da çok beğenmişsin. Öyle söylüyor Erdal Karayolcu.
Elime geçirirsem var ya, boğarım ben bu herifi.
Boş ver, düşünme böyle. Nasılsa bundan sonra böyle konuşamayacak.
Mustafa'yı da işe almış.
Hı, aradı, haber verdi. Vaktin var mı biraz?
Var.
Şunları gözden geçirmemiz lazım. Kahve?
Hı hı.
Bennu hala dönmedi mi Fenerköy'den?
Dönmedi.
Dönmeyecek mi?
Dönse ne olacak ki? Onun yüzüne bakacak halim var mı? Gerçi kimseye yok. Ne senin, ne Şehrazat'ın. Şaşırıyorsun değil mi? Ne oldu da içimdeki şeytan beni terk etti? Aslında çok basit Onur. Otel faturasını Şehrazat'a vermeye gittiğimde bana öyle acayip bir ifadeyle baktı ki zehir gibi acı. Gözleri ben Onur'u seviyorum diyordu. Onun gözlerinin içine baktığımda kendimi gördüm. İçimdeki şeytanı. O gece gördüklerimden sonra içimdeki şeytanı öldürdüm. Ama Bennu geri gelmiyor.
Maşallah. Denizde balık bırakmamışsın yine.
Ne gezer eskiden de o. Deniz küstü artık.
Öyle deme be Sait Kaptan.
Ne diyeyim? Balık cirit atıyor diyemem ya güzel hatırın için. Gerçi bizim hoyratlığımıza rağmen yine de veriyor bu kadar. Allah bereket versin.
Bizim Sait Kaptan doğuştan çevrecidir.
Belli.
Ha, bizi de çıkarsana bir gün balığa.
İster misiniz? Ama erken kalkacaksınız. Öyle kayıkta yan gelip yatmak falan yok. Çalışacaksınız. Üşüdüm, titredim, dinlemem.
Merak etme.
Hadi bakalım. Sağ ol, eyvallah.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Alo Melek, nasılsın?
Abla, merhaba, iyiyim. Sen söyle asıl nasılsın, ne yapıyorsun?
Hiç öyle yürüyüş yapıyorum sahilde.
Gerçekten iyisin ama değil mi?
İyiyim dedim ya. Ne oldu?
Abla, seni çok özledim ben. Dönmeyecek misin artık?
Bilmiyorum Melek.
Ne demek bilmiyorum. Yerleşecek halin yok ki oraya.
Belli mi olur?
Of abla yapma ya.
Beni merak etmene gerek yok. Ben çok iyiyim gerçekten.
Beni daha sık ara o zaman ne olur.
Tamam canım. Ararım. Hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hı hı.
Kardeşini mi aradın?
Hatırlıyor musun Melek'i?
Elbette. Biraz asiydi galiba, öyle hatırlıyorum.
Hala öyle.
Ne yapıyor şimdi?
Hiç ne yapsın? Çalışıyor işte.
Dön mü dedi sana?
Hı hı.
Dönecek misin peki?
Bilmiyorum. İyiyim burada şimdilik.
Bennu, dönme, burada benimle kal.
Çok üşüdüm, gidelim mi?
Gidelim.
Seninkiler sıcacık ama haksızlık.
Çay yapayım mı sana?
Yapar mısın?
Tabii ki, hadi gel.
Hemen şömineyi yakalım. Dondum bütün gece.
Oh olsun sana. Dedim değil mi ben sana gel bende kal diye? İlla otelin kaloriferlerinin bozulması lazım senin gelmen için.
E geldim işte.
Hı. Bugün köylü pazarı var. Biraz ısın da pazara gidelim istersen. İster misin?
Aa, bayılırım.
Et de alalım, mangal yaparız akşama.
Oh ne güzel hayat bu. Ben gitmem valla.
Gitme zaten. Sana git diyen mi var? Hadi gel. Güzel. İçerisi sıcak. Kaloriferi sonuna kadar açtım sen geleceksin diye. Üşümüyorsun değil mi?
Yo üşümüyorum. Sıcak.
Şömineyi yakayım, sonra da bir çay koyalım, tamam.
Cem. Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Burada mutlu olacaksın Bennu, inan bana.
Biliyorum.
Hiç konuşmadık o konuyu.
Hangi konuyu?
Kimdi Bennu'nun yanındaki? Fenerköy'de.
Bilmiyorum.
Ona mı gitmiş? Orada mı tanışmış?
Bilmiyorum Mert.
Nasıl bir herifti peki? Yakışıklı mıydı? Anlaşıldı. Yakışıklıymış. Sükût ikrardan gelir. Erkek arkadaşı falan gibi mi duruyordu? Anlatsana.
Bilmiyorum dedim ya. Dinlemiyor musun sen beni? Bilmiyorum. Herif geldi bana da çay söyledin mi dedi. O kadar gördüm.
İyi bağırma. Bennu'yu o herife mi bırakacaksın yani?
Ne yapayım? Gidip zorla mı alayım?
Ben olsam öyle yapardım.